Zulme boyun eğmezsek Türk oluruz. Kefereye kılıç çalarsak Türk oluruz. Mazluma umut olursak Türk oluruz.
İbadethanede kan dökmek. Kalleş utanır bu kalleşliğinden paşa.
Çoluk çocuktan, ibadetindeki köylüden ne isterler hünkârım? Bunların düşmanlığı kime?
İslam'a. Düşünürler ki Müslümanları öldürürsek İslam biter. Bilmezler ki dağ taş İslam. Uçan kuş İslam. Bilmezler ki alem İslam'dır. Dönen kainat İslam. İslam diriden daha diridir. İslam. İslam yeniden daha yenidir. Her vakit hükmü geçecek. Her vakit hüküm verecektir. Kurdukları kirli tertip onları kirletecek.
İşte size lütfu. Allah inkar edenlerin tuzaklarını hep bozmaktadır.
Ey müminler! İnkar edenlerle savaşta karşı karşıya gelince onlara arkanızı dönüp kaçmayın. Kim savaş için yer değiştirmek veya başka bir birliğe katılmak amacıyla olmaksızın savaş sırasında düşmana arkasını dönüp kaçarsa Allah'ın öfkesine uğramış olur. Onun varacağı yer cehennemdir.
Celalimizi tatmayanlar bizi çekiniyor sanmasın. Sadece cezalarının vaktini beklesinler. Mescid-i Aksa kıyamete kadar ayakta kalacak. Ve her daim Müslümanların olacak. La galibe illallah.